Sen nasıl olmasını isterdin?
Bi- bilmem ki.
Hiç düşünmedin mi?
Şey... Yani... Çocukken romantik bir film izlemiştim. Kadın zorluklardan çıkıyordu. Sevdiği adam sayesinde. Adam ona evlenme teklifi etmişti. Kadın, sen benim deniz fenerimsin demişti. En büyük dalgalarda, en karanlık denizlerde yolumu kaybettim. Senin ışığın kurtardı beni. Ona çekildim. Ona doğru geldim ve hayatta kaldım. Yani hayat bence koca bir okyanus. Karanlıkta bulamıyorsun bazen yolunu. Kayboluyorsun. İnsanın sevdiği onun deniz feneri değil midir? Yani bence deniz feneri olabilirmiş. Ben çayı tazeleyeyim.